Bugün dünyada ve ülkemizde göz ardı edilemeyecek kadar büyük bir sorun olan gıda israfı üzerine konuşacağız. Hem sosyal hem de çevresel etkileriyle ciddi bir tehdit oluşturan bu israf aslında insanlığın geleceği için acil bir çözüm gerektiriyor. Rakamlarla durumu daha da netleştirelim. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü verilerine göre dünya genelinde her yıl yaklaşık 1,3 milyar ton gıda israf ediliyor. Bu, dünya genelinde üretilen tüm gıdanın yaklaşık üçte birine denk geliyor. Ve bu israfın parasal karşılığı yıllık yaklaşık 1 trilyon dolara ulaşıyor. İşin en çarpıcı yanı ise dünya üzerinde hala yaklaşık 800 milyon insanın açlıkla mücadele ediyor olması. Yani üretilen gıdanın sadece üçte biri çöpe gitmek yerine adil bir şekilde dağıtılsaydı, bugün açlık sorununu büyük ölçüde çözebilir olacaktık. Dünya çapında durum böyleyken, ülkemizde de rakamlar maalesef hiç iç açıcı değil. Türkiye İsrafı Önleme Vakfı verilerine göre Türkiye'de her gün yaklaşık 5 milyon ekmek çöpe atılıyor. Sadece ekmek değil, sebze, meyve ve yemekler de dahil edildiğinde yılda toplam yaklaşık 26 milyon ton gıda israfı söz konusu. Yani Türkiye'de israf edilen gıda miktarı birçok ülkenin yıllık gıda tüketiminden daha fazla. Gıda israfının maliyeti sadece ekonomik değil, çevresel açıdan da yıkıcı sonuçlara yol açıyor. İsraf edilen gıdaların üretimi sırasında milyonlarca ton su harcanıyor, enerji tüketiliyor ve atmosfere gereksiz yere karbon salınıyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün 2021 raporuna göre, gıda israfının neden olduğu karbon emisyonları, dünya genelinde ulaşım sektörünün yarattığı emisyonları bile aşabilir. Peki tüm bu israfın başlıca sebepleri neler? En büyük faktör, tüketim alışkanlıklarımız. Tüketiciler, büyük alışverişler yaparak ihtiyaçlarının ötesinde gıda satın alıyor, son kullanma tarihleri geçtikçe de bu gıdalar çöpe gidiyor. Bununla birlikte restoranlar ve otellerde gereğinden fazla hazırlanan yiyecekler de bu israfı artıran diğer bir önemli etken. Aslında burada işin ticari boyutuna da değinmek önemli. Büyük porsiyonlar sunarak müşteri memnuniyetini artırmayı hedefleyen birçok işletme, geri dönüşüm veya bağış yapmadığında gıda israfını tetikliyor. Bireysel olarak alabileceğimiz birçok önlem var. Öncelikle ihtiyacımız kadar alışveriş yaparak, yemek planı oluşturarak ve kalan yiyecekleri doğru saklayarak israfı büyük oranda azaltabiliriz. Küçük gibi görünen bu adımlar, uzun vadede hem çevresel hem de ekonomik anlamda büyük fark yaratabilir. Unutmayalım ki, israf edilen her gıda, beraberinde israf edilmiş suyu, enerjiyi ve emeği de içeriyor. Tüketim alışkanlıklarımızı değiştirerek, israfı azaltmaya yönelik farkındalığımızı artırarak, bu soruna hep birlikte çözüm bulabiliriz. Allah'ını seven defansa koşsun. Siz ne düşünüyorsunuz? Gıda israfını azaltmak için sizin önerileriniz neler? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.